Bul bakalım.
Bir bu. Bir. Ana ona benzemiş.
Yok, önce 0 yaptın, sonra 1. Birden sonra ne gelir oğlum?
2'den gelir.
2 gelir. Hadi 2'yi bul bakalım. Aras.
Anne.
Efendim aşkım.
Ben nerede?
B.
Burada bikini bulmuş.
2'den sonra ne gelir?
Anne de nerede?
B'yi bulamadın. B burada ya oğlum, bak bulmuşsun.
Hayır anne, sarı. Sarı B.
C, sonra C'den sonra ne gelir Aras?
D.
Hadi D koy bakalım. Şöyle yan yana koy ki görünsünler. Tamam mı?
Hangisi ya? 4 mü çıkmış?
Evet, hadi bul 4'ü Ayaz.
Efe nerede anne?
Poyraz ne yapıyor orada?
Anne. Anne nerede? Anne bulmadım.
İyice içine bakarsan bulursun aşkım, tamam mı?
İçine bakıyorum ben. Bu mu anne? 3 bunu.
3'ten sonra ne gelir Ayaz?
4.
4'ü bul bakalım. 4 nerede?
Ben de bulacağım.
Buldun mu?
Bum.
Aferin. E'den sonra ne gelir Aras?
Anne yeşil demiştim sana.
Evet, yeşilmiş.
Yeşil demiştim.
Aras, E'den sonra ne gelir? Aras.
F.
F'yi buldun mu?
Bulmadım.
Bul hadi. Bak şöyle yap, şöyle yap. İçine iyice bakarsan görürsün oğlum.
Tamam.
Nerede?
Bakalım.
Bu da beş.
5'i buldun mu Ayaz?
Aç işte.
Anne halk nerede?
Koy bakalım.
Hadi benimki nerede şimdi?
Aras 5'ten 6 mı?
Ben 6 demiştim.
6 nerede?
Gözleri önünde.
Hadi bakalım, bakalım. Bakalım Ayaz 10'a kadar mı bitirecek? Aras Z'ye kadar mı yapacak? Kim kazanacak bakalım. Hadi görelim.
Aras.
Hadi.
Aras.
Hadi bakalım göreyim.
Hadi yanlış değil.
Hadi 6'yı bul bakalım Ayaz.
6 6 6. Mama sana bu. Dedi.
Aa, koy hadi koy. Aferin sana.
Anneciğim.
Ah, bu küçük ne yapıyor burada? Örümcek adam mısın sen? Ha?
Anlattık.
U.
Artık sen. Artık bu.
C nerede anne? Ayaz. Ayaz bu nedir?
Küçüğüm.
Adında.
I, bakayım.
Burada Ayaz.
I, I'dan sonra ne gelir? Ara sen kendikini yap. Ayaz yapsın kendikini.
C D.
Artı.
Sonra
Baba Anne hangisi?
K.
oğlum 8'den sonra ne gelir Aras? Ayaz?
K.
Hı hı.
K gelmiyor. Sen söyleme, ben söylüyorum.
Senin 8'dir bak. 8'den sonra ne gelir Ayaz? Söyle bakalım.
9.
9 9.
9'u bul. Hayır, sen ona yardımcı olma.
Burada.
O kendisi bulsun Aras. Hadi sen J'den sonra K gelir. K nerede?
9 bir.
K.
Bak şu an K'yi görüyorum ben.
K mi gördün?
Hı hı.
Anne.
L nerede anne?
O nerede anne?
L. Anne M.
Yok, bu değil. Anne hangisi?
Anne M hangisi?
Hadi bulun bakalım. Ben şu an görüyorum.
Nerede anne?
İyice bakarsanız görürsünüz ama.
Nereye?
Ne?
Ben kazandım.
Bak Ayaz, ama sen onu yanlış yaptın.
Ne?
9'dan sonra evet 10 gelir ama 10 öyle değil ki oğlum.
Anne.
10 öyle mi Ayaz? Düzelt bakalım onu. Evet, onu diğer tarafına koy. Birini diğer tarafına koy.
0.
Aras, Ayaz, 0 ile 1'i değiştir bakalım yerlerini.
Anne o nerede?
Evet, şimdi oldu.
Anne o nerede?
Aferin Ayaz. Oğlum o bak. Burada işte, görmüyor musun?
Görmüyorum.
Bak burada da var, şurada da var.
Dışarıdaki kıyafetlerimizi bence toplasaydık. Tam masayı da getirelim.
Ama çünkü ayakında var 0'dı.
Tamam hadi. N'den sonra ne gelir? O'yu koy bakalım.
Ersi bu benim.
Ayaz 11'de yap bakalım.
O.
Ondan sonra 11 gelir Ayaz. 11'i de yap.
Hayır.
T'den sonra ne gelir Aras?
W.
W koy bakalım.
W L X. W L X.
X. X'ten sonra ne gelir aşkım?
Y.
Y nerede?
Ben gösterdim sana. Sonra aşkım.
Z.
Z mi gelir? Z'den sonra bitti mi?
Bitti.
Şimdi söyler misin ABC'yi?
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, T, O. Anne!
Efendim.
U, O nerede? Burada.
U'yu da koy bakalım. Unuttuk mu? E, bir daha söyle. T, U,
U, T, U, T, U. Aha, ve nerede?
V'yi de mi unuttun?
Tamam.
Hadi onu da koy bakalım.
Bir de koyayım biraz. Bir
Bak V burada oğlum.
V.
Hı hı.
Ben kazandım.
U, V, W, X.
I, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
S,
Ne istiyorsun, ne istiyorsun, ne, ne
Aferin size.
Anne, bunu da unuttum.
Poyraz abileri alkışla.
Anne, bunu da unuttum.
Koy bakalım.
Koyacağım.
Poyraz alkışla abileri. Alkışla, alkış yap.
Anne, bu W. Görmüyorsun mu?
Ya pardon oğlum. Hadi çak yap bakalım anneye.
Çak.
Aferin. Ayaz sen de çak yap anne.
Anne ama Poyraz kazandı.
Aferin. <laughs> Poyraz hadi sen de çak yap hadi. Sen de oyun bozuculuk yapıyorsun hadi. Aferin sana. Evimizin bebeği. Hadi anneye bay bay yap bakalım. Öpücük nerede? Öpücük görmedim. Aferin.
Süper Maşap.
Annem anne ben uzattım. Anne ben uzattım anne. Nerede? Anne, anne bu oldu. Anne bu sıfırı görmüyorsun mu?
Gördüm gördüm.
Lavaboya gideyim.